Bugün 23 Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisi'ne Atatürk oldu başkan.
Kaldırdı hasta yurdu, yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu.
Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız.
Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü al bayram et, bugün senindir senin.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz, 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünlere verene. Bizim için harcanan, boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Egemenlik bayramı, egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu.
Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu.
23 Nisan'ı veren, bugünleri gösteren büyük atam diyor ki Türk çalış, övün, güven.
23 Nisan, bugün 23 Nisan. Toplandı bütün vatan, Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan.
Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkürler bizlere, bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu.
Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu.
Nisan'ı veren, bugünleri gösteren büyük atam diyor ki Türk çalış, övün, güven.
Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar. Bunları koruyacak, bir ilkeye uyacak yine biziz çocuklar. 23 Nisanların zevki çok fakat yarın güç işimiz çocuklar.
Bu göklerin, bu yerin kutlu emanetleriz, bekçisiyiz çocuklar.
Atalardan şan alan, milletimiz kan alan yalnız biziz çocuklar. Türk'üz ne mutlu.
Ne mutlu bize, bu bayram kutlu bize öğrenelim çocuklar.